Bugünkü konumuz bir Doğu Anadolu gezisinde karşılaştığım hüznün sembolü olarak bilinen Anadolu güzeli ya da ağlayan gelin diye adlandırılan ters lale çiçeği. Laleye çok benziyor. Ancak bir dal üzerinde birden fazla ve ters bir şekilde duran 5-6 çiçekten oluşuyor ters lale. Boyu 60 ila 80 santimetre arasında değişiyor ve 1000 metre ve üzerindeki yüksek alanlarda yetişiyor. Ters lale, aşkın, sevginin, alçak gönüllülüğün ve en çok da hüznün sembolü olarak biliniyor. Sanki hüzünlüymüş de boynunu bükmüş gibi duran bu zarif çiçek, göz kamaştıran renkleriyle de herkesi kendine hayran bırakıyor. Açık ve koyu kırmızı ile sarı olmak üzere 3 farklı rengi olan ters laleler hakikaten göz alıcıydı. Türkiye'de Tunceli, Afşin, Şırnak, Erzurum, Adıyaman, Hakkari ve Muş'ta kırsal alanlarda doğal bir şekilde yetişen nadir çiçek, dünya genelinde ise Asya ülkelerinde yetişiyor. Çok soğuk havalarda yaprakları donabilir. Ancak ne ilginçtir ki bu yapraklar havaların ısınması ve güneşle buluşmasıyla yeniden büyümeye ve gelişmeye kaldığı yerden devam ediyor. Oldukça endemik bir tür olan ve koruma altında olan bu göz alıcı çiçeğin farklı hikayeleri de var. Örneğin Hristiyan inanışına göre İsa'nın çarmıha gerilişi sonrası Meryem'in gözyaşlarının düştüğü yerde ters laleler yetişmeye başlamıştır. Müslüman inanışına göre ise Hazreti Hasan ve Hüseyin'in Kerbela'da katledilmeleri sonrası oluşmuştur. Başka bir efsaneye göre ise Ferhat'la Şirin'in birbirine kavuşamaması nedeniyle ters lalenin boynu bükük ve kırmızı olduğu söylenir. Yılda sadece 20 gün boyunca bu güzelliği sergileyebilen ve nesli tehlike altında olduğu için koruma altına alınan bu endemik bitkinin koparılması 2025 yılı itibariyle 577 bin Türk lirası idari para cezasına tabidir. Doğu Anadolu gezisi için yola çıkmadan edindiğimiz bu bilgiler eşliğinde o nadide çiçekleri görüntüleyebilmek için Fotoğraf ve Dağcılık kulübümüz olan FODAK'la Muş'un Çizmeburun mevkiinde bulunan 1800 rakımlı bir tepeye tırmandık. Yolculuğumuz esnasında daha önce o bölgeye gitmiş ve ziyaret etmiş arkadaşlarımızın "Aman ha, çiçeklere sakın zarar vermeyin, çok ciddi bir cezası var" uyarıları eşliğinde ulaştığımız tepenin dik sayılabilecek yamacında bizi çiçekleri koruyan birkaç görevli karşıladı. O kadar yüksekte bu çiçekleri korumak için görev yapmalarına şaşırmıştım doğrusu. Benzer uyarıları onlardan da aldıktan sonra dikkatle çiçekleri gözlemleyip bol bol da fotoğraf ve video çektik.
Buraya kadar her şey normaldi. Ancak tepeye tırmanıp biraz dinlendikten sonra ters duran o birbirinden güzel lalelerin dışında bana ters gelen başka şeylerin de olduğunu fark ettim. Tırmanışa başladığımız yamacın hemen altında aktif olan büyük bir taş ocağının içinden geçmiştik. Oldukça geniş bir alanda taş çıkarmak için yapılan kazıların bu endemik çiçeklere doğru yükselmesi beni bir hayli şaşırttı. Kazı alanı o kadar genişti ki çektiğimiz fotoğraflara bakınca birçok fotoğrafın arka planı gri ve boz tonlardan oluşuyordu. Yemyeşil bir yamacın eteklerinin kazılması, bu güzelim yeşil alanın taşa, kuma boğulması beni görsel olarak çok rahatsız etti. Bu kadar sıkı korunan, zarar verene ciddi cezalar kesilen bu nadide çiçeklerin hemen alt tarafında toz duman arasında çalışan böyle bir tesisin kurulmuş olması bana hiç doğru gelmedi. Bu kocaman taş ocağının o endemik çiçeklere zarar verip vermeyeceğini sizin yorumlarınıza bırakıyor. Videomuzu Ümit Akay'ın Ters Lale adlı şiiriyle sonlandırıyorum. Son gözyaşı gövdesinden aşağıya süzüldü. Üşüyordu. Ürküyordu yabancısı oldu bu havadan. Yüzünü güneşe dönemeyecek kadar hassastı. Ve güneşe ihtiyacı olmayacak kadar asi. Günden güne eridi. Yapraklarını yitirdi ardından rüzgara karşı koyamazdı keza. Ve bir daha büktü boynunu, celladını bekler gibi solgun ve bitkin ters lale.